Özen TV'den merhaba. Şimdi REVİT Triomphe H2o motosiklet mont tanıtımı ile beraberiz. REVİT Triomphe H2o modeli hem yaz hem kış aylarında motosiklet kullanan kullanıcılar için üretilmiş ve günlük kullanım için de ideal bir model. Dış kısmında darbelere karşı dayanıklı polyester kumaş kullanılmış. Koruma kısımlarında CE onaylı SEESMART omuz ve dirsek koruması yer almakta. Sırt kısmındaki koruma cebini ise REVİT RV serisi bir koruma alarak kullanabilirsiniz. Montun iç kısmında soğuk havalarda sıcak, sıcak havalarda ise çıkarıldığında ferah bir sürüş sunan termal içlik bulunmakta. Ve yine iç kısmında Hydratex su geçirmez ve nefes alabilen bir astar mevcut. Boğaz kısmında boğazı rüzgardan korumak için yüksek bir yaka kullanılmış. Montta fileli bir kapşon da mevcut. Montu üzerinize göre ayarlayabilmek için bilek kısmında çıtlı, bel, kapşon ve ön kısımda lastikli sistem bulunmakta. Ön kısmında kolay açılıp kapanabilen YKK fermuar sistemi ve hemen üstünde ise çıtlı bir sistem kullanılmış. Depolama kısımlarına baktığımızda ön kısımda 4 adet çıtlı dış cep, iç kısımda ise 1 adet fermuarlı, 2 adet cırtlı iç cep yer almakta. Montun kapşonunda reflekte şerit mevcut. Bu sayede gece sürüşlerinde güvenliğinizi arttırmakta. REVİT Triomphe H2o modeli sade yapısı ve dayanıklılığı ile motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Montun diğer renk seçeneklerini motosiklet aksesuar bayilerinden ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür eder. Yeni tanıtım videoların devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.